Yeni bir eğitim bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere özel pelerin nasıl yapılır kısa yoldan onu göstereceğim. Bir texture pack'le yapacağız. Sadece yine siz göreceksiniz. Herkes normal pelerin olarak görecek onu ama siz de özelleştirilmiş olarak kendi ayarladığınız fotoğraf pelerini olarak gözükecek. Gerçek bir pelerin gibi çalışıyor, merak etmeyin. Çok güzel bir video olacak bu da, eminim. Bu aralar eğitim videoları geliyor sık sık. Çünkü bir sürü daha eğitim planım var aklımda. Ama artık Survival Akademisi de gelecek, merak etmeyin. Eğitimlere de biraz ara vereyim diyorum birkaç hafta. Umarım videoyu beğenirsiniz. Dün de bir eğitim bölümü yayınladım yine. Bu videoyu da öğle saatlerinde izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Dün de özelleştirilmiş kalkan nasıl yapılır, desenli kalkan nasıl yapılır onu gösterdim. O videoyu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Zaten şu anda sağ üstte kartlarda çıkmıştır. Açıklamadaki sosyal medya hesaplarıma göz atmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Bir de bu videoda kullanacağım texture pack açıklamalarda olacak. Açıklamalardan indirerek onu da kullanabilirsiniz. O zaman hadi videomuza geçelim. Ana ekranıma geçtim. Gördüğünüz gibi yine sizler için sabahın köründe video çekiyorum. Bunu öğle saatlerine kadar yetiştirmem lazım. Şimdi dosyalara giriyorum. Videonun girişinde de dediğim gibi texture pack'le yapılıyor. Bizim bir tane pack'imiz var burada. Pelerin zip diye. Ben bunu yabancı birinden aldım. Yabancı bir siteden aldım daha doğrusu. Birinden değil. Bunu hemen çıkaralım abi şöyle zipten. Geçerli klasöre çıkart. Bakın artık ziple işimiz bitti. Pelerin pack. Bunun içinde 4 tane klasör var. Şu üstteki 3 klasöre dokunmuyorsunuz. Sadece textures klasörüne, textures yazıyor gördüğünüz gibi. Bunun içine istediğiniz resmi atıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu kadar basit. Bakın adının da Custom Cape olması lazım. Ben bunu daha önceden indirdim internetten, böyle güzel bir resim. Şöyle de görün. Gördüğünüz gibi böyle gökyüzünü gösteren birkaç insanın olduğu güzel bir resim. Ben bu resmi de vereceğim size pack'in içinde. Boyutu tam bu resmin boyutuna göre olsun. Hani gidip de mesela başka bir fotoğraf koymayın. Hani tam bu boyutlarda olsun. Zaten dünkü eğitim bölümünde Pixel Lab'ın kullanımını da, yani resim editleme programının kullanımını da biraz değinmiştim videoda. Şimdi bunu taşı diyorum. Download'dan geliyorum. Pelerin pack'in içine Textures klasörüne atıyorum. Gördüğünüz gibi artık Download Pelerin Pack. Burada Textures klasörünün içinde bizim resmimiz var. Ve bu resmin adının, bakın iyi bakın abi, custom.cape olması lazım.
Uzantısı önemli değil. PNG, JPG falan. Sıkıntı değil onlar. Onu attım. Şimdi bu pelerin pack'i taşı diyorum. Games, Mojang, Resource Packs yani Texture Pack'lerin olduğu klasöre buraya taşıdım. Gördüğünüz gibi burada benim pack'im de var. Kendi pack'im. Zip hali de var. Şimdi işimiz bitti. Artık dosyaları kapatacağız ve hemen oyuna geçeceğiz. Ben hemen oyuna girip geliyorum. Oyuna girdim. Gördüğünüz gibi şu an ana ekrandayım. Şimdi ayarlara giriyorum. Ayarlara girmeden önce şunu da göstereyim. Bakın profil. Buradan karakteri düzenle diyorum. Burada normalde sizde iki tane pelerin olması lazım. Ben bunu takıyorum, gözükmüyor ama oyunun bug'da sanırım. Bilmiyorum. Sizde burada normalde bir tane Creeper'lı bir de bu pelerin olmak zorunda. Bende yok. Nedenini bilmiyorum abi. Sanırım bug gibi bir şey olmuş. Şimdi bu texture pack ne yapıyor biliyor musunuz? Oyunun menüsünde bulunan o iki tane pelerini siliyor. Sizin eklediğiniz pelerini oyuna değiştiriyor o pelerinle. Ayarlara giriyoruz. Hemen buradan global kaynaklardan pelerin pack'i kuruyoruz. Etkin artık gördüğünüz gibi. Tekrar çıkıyoruz. Hemen kaynak paketlerimiz yüklensin. Birazdan tekrar o pelerin kısmına geleceğim. Ve bakın abi, burada gördünüz mü? Sizin o klasöre attığınız fotoğraf pelerin olarak oyuna gelmiş durumda. Hemen buradan tekrar karakteri düzenle diyeceğim. Bakın buradan bunu çıkarttığınız büyük ihtimalle çıkarttığınızda çıkmıyor aynen. Peki kapatmanız lazımmış. Buradaki Creeper'lı peki pelerini sizin koyduğunuz fotoğrafla değiştirdi. Şimdi isterseniz hemen bir tane dünya kurayım ben. Oraya bir girelim bakalım. Tamam, hemen bir tane deneme dünyası kurdum kendime. Şöyle ön görünüşten çıkıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkada pelerinim hazır. Tabi bunu sadece siz göreceksiniz. Başka kişiler göremeyecek. Çünkü texture pack sadece sizde olduğu için. Böyle bayağı güzel abi, görüyorsunuz. Çalışıyor da hani sadece skininizin arkasında durmuyor. Gerçek bir pelerin hani. Gördüğünüz gibi uçuyor, havalanıyor falan filan. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi göstereceğim başka bir şey var mı? Yok aslında. Bir de FOV'u kısıp bakalım. Şöyle 50'lere falan alayım FOV'u. Şöyle 58, 48 iyidir. Gördüğünüz gibi abi bayağı da yakından hani adamlar gözükmüyor. Resmin boyutu biraz daha küçükmüş. Onu biraz daha kırpabilirsiniz. Siz dediğim gibi resmin boyutunu ayarlamak size kalmış. Oğlum bayağı güzel duruyor ya.
Tamam, o zaman artık çıkışa geçebiliriz çok uzatmadan. Çalıştığını falan da şöyle bir göstermek istedim. Bayağı hoş duruyor çünkü. Bir eğitim bölümünün daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Zaten ben like sayısından falan beğenip beğenmediğinizi anlıyorum. Umarım işinize de yaramıştır. Videonun girişinde de dediğim gibi açıklamalara mutlaka bakmayı unutmayın. Videoda kullandığım texture pack'i zaten açıklamada vermişimdir. Ve diğer sosyal medya hesaplarım Discord, Instagram, ikinci kanalım falan açıklamada yine bulunuyor. O bağlantıları kullanarak da beni diğer yerlerden de takip edebilirsiniz. O zaman bir dahaki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.